Nereden geliyor abi? İngiltere'deyim. Burada şeriat isteyen Türkler var ama devletten geçiniyorlar. Bu mantık nereden geliyor? Kardeşim, bu mantık yavşaklıktan, utanmazlıktan, ikiyüzlülükten geliyor. Karaktersizlikten, cahillikten, şerefsizlikten geliyor. Baya şeriat ülkesinden kaçıyorlar, gidip şeriat istiyorlar mesela. Oraya şeriat gelse başka bir ülkeye kaçacak, orada bir daha isteyecek. Kafir ülkeden, dinsiz ülkeden veya ateistlerin vergisiyle toplanan paradan adam bedava destek maaşı alıyor. O parayla yemek yiyor, boğazından geçiyor onlar. Haram değil, problem değil. İçkiden alınan vergiyle bu adam evine ekmek götürüyor, problem değil. Ama sonra diyor ki şeriat istiyorum. Sik, defol git o zaman şeriatın olduğu bir ülkeye. İngiltere'de ne işin var? Türkiye'deki siyasal İslam'dan kaçmış İngiltere'ye, orada şeriat istiyor. Yani karaktersizlik arkadaşlar. Maalesef karaktersizlik bu. Şerefsizlik yani. Ben konuşmayayım.